Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Far Cry 3'ün yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hala hastayım, bu yüzden sesim değişik gelebilir. Oğlum siz manyak mısınız? Lootlayamıyorum da adamda hiçbir şey yok. Sen öl, sen de öl. Siz de ölün. Geri zekalılar. Hepsi geri zekalı bunların. Adayı bile size teslim edeceğim. Heh. Tamam, şimdi ne yapacağız? Ana görev. Ana görev yapmasak mı? Ana görev. Sam, Delta Camp. İyi, hadi ana görev yapalım. Silah şey yapamıyoruz. Pekala, sıkıntı yok. Şu ha, taş o taş, tamam. Bir şey yok. Ha, buraya girince görev başlıyor. Ha, yaklaşmam gerekiyor pekala.
Tools of the trade?
Party favors. I've been waiting to light this place up, as we Americans say, for a very long time.
Sam, you're American?
Yeah. My father was in the Navy SEALs. I was born when he was stationed in Texas, and then he was relocated back to Deutschland.
Oh, Uncle Sam. I get it.
Yeah. One of the founding fathers, I think.
You might want to look that up.
Forget it. Let's put some candles on this cake.
Ya kökeni Alman ama Amerika'da doğmuş. Neyse, o kadar fark etmiyor. Bizdeki şeyler gibi.
Drive to the oil reservoirs. I'll cover with the 50 cal.
Bizdeki Almancılar gibi. Hazırsan Sam, giriyoruz. Geber. Sam in in. Alarmı kapatıyorum. Oyunun normal zorlukla orta zorluk arasında, en yüksek zorlukla orta zorluk arasında bayağı fark varmış bu arada. Şu an oyun çok rahat geliyor. Yok, bu değil, bu değil, bu değil. Sakin. Ha, yine de alarm verildi.
Dur, heal. Heal. Sen o araçtan çıksan aslında iyi olabilir. Lan ölmüyorlar. Hala o herif ölmüyor. Bekle dur, bu öldürür. Öldü mü? Öldü. Tabii ki de öldü. Ona da ölmesin artık. Tamam dur, bekle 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 bekle. Orta zorlukta öldüm pekala. Hızlıca üzerlerine doğru koşarsam tek down yaparım diye düşündüm de. Elimde düzgün bir silah tutmadığımdan da ateş edemedim. Hızlı bir giriş. Hülo! Hülo! Tamam. Alarmlar kapalı. Bekle. Şurada bir herif var. Şuranın içerisinden de bayağı adam geldi. Evet, dolu ordular. Dur dur dur, arkanı dönme, arkanı dönme. Geber. Sen de geber. Sen daha kişi vardı. O da öldü mü? Öldü sanırım. Bir bakayım. Evet, ölmüş. Tamam, burayı havaya uçuramamışız tam olarak. Ben burayı ne zaman yok ettim? O ne oluyor? Tamam, koş. Koş. İşte bu ya. Sonunda biraz keyifli oynayabiliyorum. Yok ona... Hadi be, biraz daha yakın olsaydı keşke. Zincirleme yapabilirdim.
I get to take them to the cleaners. Go! Take out the second reservoir!
Tamam, ikinci yer şurası. Hadi be. Sen şöyle birazcık ters park ediyorum, tamam. Oo, üç yerin ortasındayız, bekle. Ah be, yine alarma bastılar.
Hayır dur, bekle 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 bekle. Buradan geçiş yok. Tek yol orası. Geber. Kamır. Ah be, tek de anlatabilirmiş. Neyse, önemli değil o kadar. Burada alınacak ne varsa her şeyi toplayalım da. Patlatacağımız yer ne? Ha şu. Pekala, ikinciyi de koydum. Patlıyor. Oğlum kaçın kaçın kaç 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 kaç. 1 0. Şu variller. Bunlar patlamıyor mu? Ha, pek patlamıyorlarmış, tamam. Ben de onlar da patlar diye düşünüyordum ya. Peki. Buraya da saldıracağız. Oraya da saldıracağız. Tamam, buraya gidelim. Araba zaten o tarafa dönüyor.
This is the best day of my life!
Lan RPG'yi sıkıp sıkıp durma.
There are too many of these reservoirs!
Lan her yerden sıkıyorlar. Bekle bekle bekle. Hadi be. En baştan almayacaksın değil mi? İki yeri patlattım çünkü. Lütfen en baştan alma. Video çok uzar. Tamam, iki yer. Semsür. Semsür diyorum. Vur onları.
Get ready for the next bomb! There are too many of these reservoirs!
Burada kimse yok. Ya bende yeşil bitki yok mu ya? Bu ne? Sürekli bandaj yapıp duruyorum. Üretim. Sağlık. Abi 9 tane var al işte. Endorfin takviyesi yapalım hatta. Üret. 3 tane. Aynen. Şundan da 3 tane yuva seç. Tamam işte bu ya. Onu alırım ben. Bunun arkası da. Yavaş hareket ediyor. Evet. Koca oğlan seni. Alev zırhı giyenler sanki pek bu kadar koca oğlan değil gibiler ama. Yani şişman değil. Şey değiller. Şişman ya da.
Bıçak fırlatayım. Oo. Tamam, onu vurmayı hedeflemiyordum ama. 5, 4, 3, 2. Öyle mi? Güzel. Tamam. Şimdi geber lan. Hayır. Seri yapmadım. Tüh. Lan. Her yerden siren sesleri duyuyorum. Tamam. Bir saniye. Bekle. Her şeyi dinlen. Tamam. Şarjörler de full dolu. Sıralı. Sıralı. Bıçak fırlat. Bıçak fırlat. Çok kötü vuruyorum be. Tamam, uzaklaşalım. Sam. Dur sen, bu Sam'in olduğu araba değil. <laughs> Sam, seni burada bıraktım. Sam. Tamam, kaçalım gidelim ya. En yüksek zorlukta olsaydım herhalde o roket atarları kaç kere öldüydüm. Özellikle Sam öldü ya da. Arabayı ta illa böyle park mı edeceğiz? Tamam. Durdurdum. Heh, oldu. Tamam, bu sefer olacak. Üçüncü kere. Ya da dördüncü. Tam olarak hatırlamıyorum. Bu sefer olacak. Baya çok geliyorlar bir de. Hadi lan sıkıntılı görev.
Man the machine gun. I am going in.
Abi sür. Hızlı ol. Hızlı ol. Şuraya. Şöyle. Tamamdır. İlk şuradan geliyorlar genelde.
Şuradalar. Lan! Tamam in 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 in. İn in iyileş iyileş iyileş. Tamam. Tamam. Şu kapıdan içeri kimsenin girmediğine emin olalım da. Lan onları geçmeyin oğlum. Kuşlar ya. Bekle. O araçları da yok etmemiz gerek. Bana RPG sıktı. Bekle. Bekle bekle bekle. Her şeyi bas. Dur. Uçak geliyor. Uçak geliyor. Hadi be, neredeyse vuruyordum. Tamam, bu sefer vurdum. Havada öldürme. Tamamdır. Çak şunu da. Güzel. Güzel. Zor. Çok zor. Hayır, herifler ortada dursalar bile çok fazla sayıları olduğundan. Canım az, farkındayım ama zaten az kaldılar. 2 tane kaldı. 3 tane kaldı. Görmüyorlar, görmüyorlar, görmüyorlar. Biraz lootlamak istiyorum. Tamam. Hallettik gibi. Hala uğraşıyorsun. Oyun bozuldu mu?
I'm driving.
Bekle ne?
You are making a big mistake. She's going to blow.
Ah tamam oldu. Oldu. Sadece araca binmem gerekiyormuş. Pekala. Sen burada. Pekala. Sen sür. Sen sür. Sen sürer misin? O ne oluyor? Lag gibi. Pekala. Pekala. Sıkıntı yok. Oo, sen çok hızlı gidiyorsun. Bekle. Bekle. Yavaş yavaş yavaş. Ha, o da dibimizdeyken patlamasın. Evet. Oh. Ne oldu lan? Soruna bakıyordum. Sorunu şey yapın diyorlardı.
Victory is ours!
We did it.
Oyunu silip yeniden yükleyin falan diyorlardı. Mod varsa kaldırın diyorlardı.
Now we push the cherry on top.
Ahmet işte bu.
Kill Hoyt at the poker game!
Biraz kiraz koyalım. Pekala hoş.
Don't leave me hanging. Meet me back at Hoyt's compound.
Olur. Oyunu silin tekrar yükleyin falan diyorlardı. Abi tek yapmam gereken arabanın arkasından silah böyle yaklaşmakmış. Bu ne kadar saçma bir şeydi lan o. Ölümsüzlük bug'ı da mı ne varmış? İnternetten baktım demin. Ne kadar üst üste sorunlar yığılıyor. Bu ne? Bir saniye bekleyin. O çok zordu. Yok, bu videoyu ben kısa tutacağım. Kusura bakmayın ama Shell. Shell. Sen dur. Sizden Shell geliyor değil mi? Belki işe yarar. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Vurma yeter artık. Hiç işe yaradığını görmedim bu arada. Baga. Tamam, vurmayacağım onu. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.